Dostlar, çok güzel bir tekne gözüme çarptı. Özkaya Marin. Harika bir tekne. Yani yapılan işçilik, kalıptan çıkması, bir harelenme dış yüzeyinde kesinlikle yok. Zaten o dış yüzeydeki harelenme olduğu zaman o teknenin kalitesi anlamında size bir şeyler anlatıyor. Yani ne kadar özen gösterilmiş, ne kadar özen gösterilmemiş. Ama kesinlikle bu jel kotun üzerindeki boyada falan olsun hiçbir şekilde harelenme parelenme yok. Mis gibi akıcı, düz, süper bir tekne. Hadi gelin şimdi içeriden size teknenin özelliklerini anlatmaya devam edeceğim. Balık avlamak için dizayn edilmiş ama gezi için de uygun bir tekne. İki tarafta da canlı livarı mevcut. Sancak ve iskele taraflarında. İskele tarafındaki canlı livarı, bu da sancak tarafındaki canlı livarı. Şimdi içeriye girince sizi direkt balıkla ilgili olarak neler karşılıyor? Hepimizin böyle muzdarip olduğu yem kesme olayı. Hemen yem kesme tahtası burada. Mis gibi yeminizi burada temiz temiz kesiyorsunuz. İşiniz bittiği zaman hemen yıkayıp aşağıdan şu su kanallarının oradan tertemiz tekneyi yıkayabiliyorsunuz. Konsol harika. Bütün motorla alakalı olan göstergelerin hepsi burada. Havuz aydınlatma, tavan aydınlatma, tuvaleti de var. Seyir fenerleri, projektör, bütün kumandalar burada. Ayrıca bu canavar çok güzel bir canavar. Parsu'nun 300 beygirlik ikinci bir canavarıyla desteklenmiş durumda. Evet, bu canavarı yaratan kardeşimiz <laughs> Özkaya Marin'in. Devam ediyoruz abi. Şimdi çok güzel bir T-top var. Hard top bu. Süper bir hard top. Zannedersem önden arkaya doğru genişleyen bir aerodinamik yapısı da var bunun. Bu aerodinamik yapı sayesinde havayı direnci daha az tutuyor. Ön tarafa doğru devam ettiğimizde mesela diyelim ki balıkla dövüşüyorsunuz. Bakın kasıklarımda. Orkinos'la dövüşüyorsun abi. Buradan kuvvet alabilirsin dizlerinle. Şeyi çok güzel. Derinliği çok iyi. Ayrıca ön tarafta bizi konsolun önünde Bu tamamen hidrolik bir kapak. Buraya portatif tuvalet de koyabilirsiniz. Buranın da aydınlatması falan da mevcut. Çok güzel kombine edilmiş yani, harika. Buradan tekrar kapatıyoruz. Yine tabanda bir saklama alanı var. Burası soğuk saklama alanı diye tabir edeceğimiz, tutmuş olduğunuz balıkları buraya buzlarınızı yatırıyorsunuz. Tuttuğunuz balıkları da buraya atıyorsunuz abi. Taptaze mis gibi buradan alıyorsunuz. Burası da balık saklama haznesi, soğuk haznesi. Ve koltukların altlarında da cırt cırtlıdır koltuklar. Gayet güzel. Temizlik malzemesi, şu bu, bunlar konulabilir. Aynı şekilde öbür minderi kaldırmayacağım. Simetrik olarak aynısı da orada var. Hemen baş minderin altında da var bir saklama alanı daha. Şöyle gösterelim burayı da. Bakın dostlar, tekneyi alacağınız zaman dikkat etmeniz gereken hususlardan birisi de şu teknenin saklama alanlarının içindeki işçiliğe bir bakın. Burada yani elinize bir çapak bilmem ne falan gelmiyorsa hiç düşünmeden o tekneyi alabilirsiniz. Çünkü teknenin az görünen yerleri bu saklama alanlarıdır. Yine yürüyüş yolu üzerinde bir saklama alanımız daha var. Buraya da kamış konulabilir. Ortadan ikiye bölünen kamışlar buraya saklanabilir. Yine aynı şekilde burada da saklama alanımız var. Buraya da orkinosu yatırırız ya. Buzu doldur yatır abi. Harika bir balıkçı teknesi. Yani aynı şekilde bu size sancak tarafında anlatmış olduğum tavandaki saklama alanlarının birebir aynısı simetrik olarak buralarda da mevcut. Saklama alanı olarak çok geniş, çok güzel alanlara sahip. Tabii ön tarafta da çapa dolabımız var. Olmazsa olmaz. Yani kıyıya yanaştınız, keyif yapacaksınız. Açın abi şu gölgeliği. Bu gayet güzel bir gölgelik. Portatif. Bunlar buraya geçmeli çubuklar. Direkt abi al sana keyif. 10 numara 5 yıldızla burada keyif yapabilirsin. Arkada balık tutuyorsun, önde keyif yapıyorsun. Nasıl tekne ama? Var mı böylesi? Yok. Çok hoşuma gitti. Yan taraflarda da yine bodronun yanında yine bir saklama alanları mevcut. Gayet güzel ve yeterli. Tabii bu tekneyi Yürütebilmek için de canavara ihtiyaç var. O canavar da Parsun'un 300 beygirli süper tekne olmuş. Yani baş pervane takılsa takılır bu tekneye. Aşağıya ineyim. Şimdi indirme rampası lazım. Ne lazım? Bu tekne için indirme rampası lazım. Bu indirme rampası önemli. Bizim kanayan yaramız indirme rampaları. Çok güzel römork üreticilerimiz var Türkiye'de. Hani bu tekneleri rahat rahat taşıyabilecek, yıllarca sorun yaşamayacağınız çok güzel römork üreticilerimiz var. Ama indirme rampaları, buradan belediyelere sesleniyor. İlçe belediyeleri. Ya lütfen indirme rampası yapın ya. Şu İzmir nedir ya? 3-5 tane indirme rampasıyla koskoca İzmir'i rezil etmenin alemi var mı ya? Özkaya Marin böyleydi dostlar. Harika bir tekne. Alacak olanlar kaçırmasın.